Evet çocuklar, bugün Classroom üzerinden ödev nasıl gönderilir bunu anlatacağım. Ee, şimdi bunu yapmamız için e, önce ödevlerinizi fotoğraflarını çekin. Galeride kalsın. Yani fotoğraflarınızı önceden çekmeniz gerekiyor. Classroom uygulamasına giriyorsunuz. Yine her zamanki gibi sınıfınıza girdiniz. Tabi bu ödevinizi yapabilmeniz için cep telefonunuzda e, ya da annenizin, babanızın cep telefonunda Classroom uygulaması olması gerekiyor. Yoksa bilgisayardan yapamıyorsunuz. Yani cep telefonunuzda Classroom uygulaması olmalı. Şimdi çalışmalar kısmına geldiniz. Ödevinizin olduğu bölüme geliyorsunuz. Ödevimizde iletişimin gücü. Hemen alt tarafta çalışmanız olan kısmın ok düğmesi var. Ona basıyorsunuz. Açtınız. Burada ek ilişkilerin diye bir bölüm var. Artı işareti. Buna tıkladınız. Ve burada farklı seçenekler var. E, fotoğraf çekerek yapabilirsiniz. Bu da olur. Ama biraz uzun sürüyor. O yüzden daha kolay olacak bir şekilde dosya deyin. Bir sayfa açılacak. Resimler ya da şöyle galerinizde olan resimlerden. Benim çektiklerim burada. Çektiğiniz resimleri ne yapıyorsunuz? Seçiyorsunuz. Seç dediniz. Bakın ekliyor. Tabi bu işlem biraz uzun sürüyor. Yani fotoğraflarınızı tek tek eklediği için beklemek zorundasınız. Başka bir fotoğraf daha ekleyelim. Her e, resim için aynı şekilde seçiyorsunuz. Şimdi fotoğrafların boyutları büyük olduğu için bekletiyor sizi. Yani çok fazla beklemeniz gerekiyor. Çünkü fotoğrafın büyüklüğü yaklaşık bir buçuk megabayt ya da iki megabayt civarında. O yüzden fotoğrafların yüklenmesi zaman alıyor. Bakın iki fotoğraf oldu. Ekledim. Dosya. Hemen hangi fotoğraftı ekledim. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Yüklenmesi uzun sürüyor. Evet. Şimdi teslim et dediğinizde ödeviniz teslim edilecek. Ödevim şu an karşı tarafa, yani bana, öğretmeninize gönderildi. Şimdi bir de bunun başka bir yöntemi daha var. Başka bir şey yapalım. Ee, göndermeyi iptal et dedim.
Şöyle iptal ettim. Şimdi tekrar ek geliştireceğim. Ne yapabilirsiniz? Yapacağınız şey şu. Yine ek geliştirin deyip fotoğraf çekebilirsiniz. Evet, fotoğrafı açtım. Bir tane kağıt buldum. Fotoğrafı çekip ekleyebilirsiniz. Evet. Büyük ihtimal eklemiş olması lazım. Eklemedi. Yani fotoğraf çekerek de ekleyebilirsiniz. Onu da göstermek istemiştim. Şimdi bir de farklı bir uygulamayla P D F olarak nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Hemen masa üstüme dönüyorum. Benim bir tane e, uygulamam var. Play Store'dan indirdim. İsmi de bu. JPEG to P D F Converter diye. Buna benzer bir sürü program var. Ben bunu kullanıyorum şu anda. Siz de indirip kullanabilirsiniz. Ne yapacağız? Programı açıyorsunuz. Program İngilizce. Buradan Files seçip e, neyi P D F yapacaksınız onları seçiyorsunuz. Hangi fotoğrafları? Birden fazla fotoğrafı seçme şansınız var. Ben bayağı seçtim. Tamam. Sonra sağ üst yeşil düğme Done, yani yap tıkladınız. Şimdi dosyalarını seçelim. Sonra Page Image bölümü var. Yani sayfanızın büyüklüğü ne olsun? Burada A dörtü seçiyorsunuz. Yani hepsi aynı boyda olması için. Sonra en altta Convert P D F, yani P D F'ye dönüştür düğmesine basıyorsunuz. Ve dosyanız şu an oluştu. Nerede oluştu? Dokümanlar bölümünde oluştu. Bakın hemen dosyamızdan açayım. Ee, büyük ihtimal şu olması lazım. Bakıyorum. Evet, aynen bu. Benim seçtiğim dosyaları P D F dosyası olarak ne yaptı? Ekledim. Şimdi bunu e, ne yapacağız? Dosyamıza geldik. Üzerine tıklayıp Rename diye bir bölüm var. Rename file. İsmini değiştiriyorsunuz. Ee, okul numaranız kaçsa onu yazın. altmış beş altmış beş. Sonra adınızı yazın.
Daha sonra sınıfınızı, numaranızı yazın. yedi. OK dedim. Şimdi ne yapacağız? Uygulamamıza geri dönüyoruz. Classroom uygulamamıza. Ek geliştiren kısmına geliyorsunuz. Sonra yine dosya diyorsunuz. Burada e, P D F'nizin bulunduğu yere geleceksiniz. Ben bunu büyük ihtimal dokümanlarda kayıtlı olacak. Dokümanlarda. Evet. İsmini de buldum. Seçiyorum. Ve gönder dediğimde otomatikman dosyalarımı ne yapacak? Göndermiş olacak. Tabi biraz daha bekleyeceğiz. Dosyayı yüklemesini bekliyoruz. Bu şekilde yüklerseniz daha kolay gider. Ve hem zamandan hem de vakitten tasarruf etmiş olursunuz. Yani her işlem için tek tek uğraşmak zorunda kalmazsınız. Evet, dosyam geldi. Teslim et diyorum. Ve şu an ödevim teslim edilmiş oldu. Bir de ben test ödevi atmıştım. Test ödevini nasıl yapacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Ee, alıştırma kitabından testler verdim. Burada ekler var. Ek ki açıyorsunuz. Bu bir kazanım testi ödevimdi. E, kitabınızdaki testleri buraya işaretleyeceksiniz. Kazanım testi birin cevaplarını işaretleyin. Önce evde çözün. Yani çözdükten sonra sizin doğru cevaplarınızı buraya ne yapıyorsunuz? İşaretliyorsunuz. Ben rastgele işaretliyorum. Sonra gönder butonuna basacaksınız. Ve ödeviniz bana ulaşmış olacak. Yani yapacağınız başka bir şey de yok. Ödevinizi aç dediğinizde ödevin bulunduğu sayfaya tekrar ne yapıyorsunuz? Geri dönmüş olacaksınız. Ödeviniz sayfası geldi. Kim yaptı, kim yapmadı görebiliyorsunuz.